Üretra darlıkları mesane ile penisin uç kısmında bulunan üretranın içindeki daralmalara bağlı olarak idrar tazyinin düşmesiyle kendisini ortaya çıkaran klinik belirtileri sık sık idrara çıkma, idrar yapmada zorluk, idrar tazyininde düşme ve özellikle idrar yaptıktan sonra damlama belirtileriyle kendini gösterir. Etiyolojisi ve niye oluştuğuna baktığımızda tekrarlayan üriner enfeksiyonlar, geçirilmiş üretra ameliyatları, geçirilmiş prostat ameliyatları, geçirilmiş trafik kazaları, geçirilmiş üretrit dediğimiz özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar gibi birçok sebebe bağlı olarak olabilir. Ya da başka bir nedenle ameliyat olmuş, hastaya sonda takılmışsa üretra darlığı oluşabilir. İşte bugünkü hastamızda 35 yaşında bir erkek hasta, daha önce geçirilmiş özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar nedeniyle oluştuğunu düşündüğümüz bir üretra darlığı tablosu ve tanısı var. Bugün hastamıza internal üretrotomi dediğimiz hem sistoskopi yapacağız hem de holmium lazerle internal üretrotomi yapacağız. Hastamıza 25 dakika süren bir ameliyat tamamladık. Holmium lazer internal üretrotomi yapıldı. Bugün yaptığımız bu ameliyattan sonra hastamıza 18 numara silikon bir sonda taktık. 5 gün kadar da sondalı tutacağız. Daha sonra sondayı çekeceğiz ve hastanın şikayetlerinin büyük oranda ortada kalkacağını düşünüyoruz.